Arkadaşlar selamlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün ilk defa değişiklik yaptım. Prensesimize girdik. Bugün Starlight Princess 1000'de paramızı katlamaya çalışacağız. 20 bin liralık güzel bir kasamız var. 20 bin liramızı şöyle bir 50 bin 60 bin bandına çıkarabilirsek hemen çekim talebimi vereceğim abi. Keyfe bakacağım. Güzel bir vurgunu atarsak tadından yenmez diyorum. Umarım her şey dilediğimiz gibi olur. Şimdiden videoyu beğenip like atarsanız, kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şöyle 4000 liralık adımla başladık bakalım. Kazamız mübarek olsun. Kendime bol şans, sizlere iyi seyirler diliyorum. Şeytanımız bol olsun abi. Hadi bakalım 4000 liralık spin'e başladık abi. Prensesim benim bak. Uzun zamandır sana böyle kasa katlamaya girmiyordum. Beni mahcup etme, böyle çarpanla başlat. Çok güzel. 13 spinimiz var. Çarpanla başlattı, iyi oldu abi. Buraya da bir çarpan aç. Küçük olsa bile aç abi. Yeter ki boş geçmesin yani. Damlaya damlaya ne demişler? Damlaya damlaya göl olur amına koyayım. 10 spin kaldı bak. Bir tur verdin, devamını da getir. Aynen kart da gel buraya. Kırmızı kalbi de versene güzelim be. Damlaya damlaya göl olur abi. Ne olursan ol yine de gel amına koyayım.
Celestial Bliss.
Boş geçme güzelim. 7 spinimiz var hadi be. Lan 6 spin var, 5 çarpan var. Leş gibi başladık amına koyayım ya. Bok gibi başladık abi. Prensesim dedim o kadar. Uzun zamandır ilk defa giriyorum sana dedim. Birazcık yalakalık yapar insan amına koyayım. 7 çarpanımız var hadi be. Sinir stres hastası oldum sizin yüzünüzden. Bak daha ilk spinden böyle sinirlenmek istemiyorum abi.
Comet Blast.
İlk spinin günahı olmaz diyeceğim ya da Allah'ın hakkı üçtür diyeceğim. Kartlar gel, devam et buraya. Devam etsene be gülüm. Neyse Allah'ın hakkı üçtür diyeceğim abi. Hemen sinirlenmeyeceğim ilk spinlerde, küfür de etmeyeceğim. 1100 liramızı aldık, 4000 lira spin aldık zaten. Son spin 11 çarpanımız var. 20 çarpan vardı sonda. Bari 20 çarpanı vereydin de nereden dönsem kârdı ya zararın. O 20 çarpanı keşke alabileydik. Neyse zaten son spinde 20 çarpanı alsak ne almasak ne. Ben de ne rollendiysem amına koyayım. 5000 liralık alımla devam abi. 12.000 lira kaldı kasamız. Bu 5000 liralık alımla da vermezse direkt tüm kasayı vereceğim amına koyayım. Tüm kasayı basacağım. Ya Ero ya Merro. Korkanın çocuğu olmaz. Yine çarpanla başladık bakalım. Sorumuz az önceki spin gibi olmaz diliyorum inşallah. Konuşamadım. Bu nasıl bir cümleydi? Nasıl bir devrik cümleydi? Amına koyayım ya.
Comet Blast.
12 spin var. Çarpanları boş geçme ama bak prenses bak. Eyvallah bol atıyorsun bak. Elin bol. Çarpanları güzel atıyorsun ama boşa atıyorsun yani amına koyayım. Güzel bak buraya at işte o çarpanları. Boş geçtin çarpanları buraya at. Bir tane daha büyük at. Yıldız da gelir belki buraya. Ah be yıldız da geleydi. Yıldız da tek de olsun. Olsun 8 çarpanımız oldu abi. 8 spinimiz var.
So
Bakalım. Bak boş geçme be. Boş geçme be. Bak benim ömrümden ömrümü yeme lan.
Cosmic Riches.
Ömrümü yemeyin oğlum ya. Biriniz de ömrümü yemeyin amına koyayım. Kart geliyor buraya. Bir büyük çarpan daha aç gözünü seveyim ne olur. Mavi de geliyor buraya. Ananı sikeyim çok güzel fan var lütfen be. Bir büyük vur lan lütfen bir tane bir 5-10 çarpan daha at be. Amına koyayım.
2600 liramızı daha aldık abi. Kasayı aldık mı? Almadık hala. 900 lira. Bir de önceki spinin zararını da ödersen kafi yani. Hadi. Yıldız gel buraya. Mavi falan gel. Çarpan ver bir de üstüne. Lütfen çarp burayı. Lütfen. İşte bu prensesim be. İşte bu. 1500-1600 lira da burada var abi. Güzel. Paramızı aldık. Şimdi asıl olay geçen spinin zararını da karşılayabilmek.
Star Kick.
Hadi geçen spinin de zararını ver be bir prensesim. Konuşamadım amına koyayım. İşte bu be. Yıldızlar da verdi. Devamı gelmedi. Olsun. Olsun. 1350 lira da buradan aldık abi. 5000 lira kalıma 7000 lira aldık. Kafi diyorum. Son spinimiz. Burada da bir tane çarpan vereceğim son spin güzel yapacağım mı? Yok.
Congratulations.
Fazlasında gözüm yok. Her tur böyle versen kafi benim için. Zararımızı 900 lira zarardayız hala. 900 lirayı da saymıyorum abi. 7000 liralık spin daha başladık bakalım. 7000 lirayı bastık.
Free spins.
Dediğim gibi videoya like atmayanın çükü kopsun, çükü kalkmasın diyorum abi. Videoyu o kadar izliyorsunuz bak, izlenmelerimiz güzel ama like yok amına koyayım. Yorum falan atın, bir şeyler yazın lan, bir canlılık bir hepsi gösterin amına koyayım. Videoyu izliyorsunuz, gidiyorsunuz, like de atmıyorsunuz, abone de olmuyorsunuz, yorum da atmıyorsunuz. Ne diye izliyorsunuz zaman oğlum? Canlılık gösterin ki bana amına koyayım. Konuşak, sohbet muhabbet edek. Ay ver buraya. Çok güzelsin, sarı da gelir mi buraya? Daha net olur. Çok güzel, başka ne gelir lan buraya?
Stardust Magic.
3x daha geldi, yeşili geliyor mu buraya? Amına koyayım devam ettirsen mavi, mavi 2 2 2 mavi daha sana be. Çok güzel ama güzel X attı bak. Bu zamana kadar X vermedi, tek spinde çok güzel X attı. 5000 liramızı aldık bile abi, hadi. 17 çarpanımız var, yesiniz var. İşte bu amına koyayım be. Kalplerin güzelliğine bak, ananı avradını sikeyim. Mavi de gel buraya. Mavi de gel buraya. Mavi de gel. Ne olursan ol yine de gel. Mavi gözlüm benim. Bıngıllarını yerim kız senin, kızıl saçlım. 16 bin lira da buradan aldık amına koyayım. 7 bin liraya 21 bin liramızı aldık bile. Daha 6 binimiz var. Kâra geçtik bile amına koyayım be. Hadi bir 20 bin 30 bin lira daha alayım. Vallahi çekip gideceğim. Gözünü seveyim. Hadi. Kasamızı şimdiden güzel vurgunumuzu atalım. Siktir olup gidek ya. Bugün sinir stresi yaşamayalım. Keyfimiz yerinde ayrılalım buradan. Çarpanı gel artık. Yani çarpanı daha ne diye vermiyorsun? Onun avradını sikeyim. Yani çarpan nerede kaldı? Çarpan 22 çarpan var ya, atmıyor amına koyayım. Güzel çarpanımız var ya, atmaz atmaz atmaz. Ayağının avradını sikeyim. Bu sefer de atıyor, boşa geçiyor ya.
Congratulations.
Neyse 21 bin lira güzel aldık abi. 13 bin lira kârdayız şu anda. 8 bin liralık alımla devam abi, hadi. Gözünü seveyim yorma ya bak. Aynı fiyatlarda dönüp dönüp dolaşıp dolaşıp durmayalım. Gözünü seveyim bak.
Lightspeed.
25 bin lira kasamız, 5 bin lira kârdayız şu anda bu spin harici. Çarpanla başlat. Aynen böyle 5 çarpanımız var. 13 çipimiz var abi.
480 lira kasamız. 11 spin kaldı. Ama artık bir şeyler ver. 6 çarpanımız var. Bak buraya anla mesela. Bak orada kaç çarpan vardı? 7 çarpan mı? 8 çarpan mı ne vardı? Ne diye farmlamıyorsun be gülüm? Ha prensesim. Kanatlarından tutarım sikerim seni ha. Yarrak. İşte böyle be. Daha net. 6 çarpan da buradan aldık abi. 12 çarpanımız var. 250 liralık da farmımız var. 220 lira amına koyayım. 250 nereden çıktı? 2600 lira da bunu aldık abi. Güzel. Ama hala paramızı almış değiliz. 6 spinimiz var. Sarı gelir mi buraya? Sarı da geldi. Çarpan gelsin arkasına. Bir de yeşili verirsen tadından yenmez. Artık çarpan gelsin. Kart da gelecek belki buraya. Kart da geldi. Artık çarpan gelsin amına koyayım. Niye kart da gelir belki? Ananı avradını sikeyim ya. Diğer kalbimi bari vereydin. Tekte bırakmayaydın. Hadi prensesim. 4 spinim kaldı ya. Hadi be. En kötü şöyle bir kasamıza 200x yapsak. Çekip gideceğim paramı yemin ederim var ya. Bugün fazla zorlamayacağım şansımı. Çünkü belli ki aynı fiyatlar dolaşıp dolaşıp duruyoruz amına koyayım. Ve spin aldım, ikisini siktir etti beni siktir. Birinde verdi güzel bir şey. Bari bu spinle verdi. Siktir olup gideyim ya. En kötü şöyle bir kasam 35 bin 40 bin bandına geri çıksın. En kötü böyle 40 bin 45 bin olsun. Siktir olup diyeceğim. Hadi amına koyayım 500 lira daha ver bari. Bastın parayı alayım ya. Devam et. Çarp burayı ne olur bak. Haydi gir belki buraya. İşte bu amına koyayım be. Kart da geri mi kırmızı? Çok güzel, hadi ne olur kırmızı kartı gelsin. Amına koyayım mavi ayı da ver, mavi yıldız da ver. Ay nereden çıktı ya? Ananı sikeyim 20 çarpan var. 9000 lira daha ananısını sikeyim. Kasamız ne kadar aldı? 16.000 lira kasamız var. 42.000 oldu kasa valla. Bugün şansımı zorlamayacağım abi. Bugünlük 200x'e yetireceğim. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Bugünlük de böyle olsun amına koyayım. Hadi Allah'a emanet, göte mukayyet.